Ben sözü fazla uzatmayacağım şimdi ve alkışlarınızla Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'u konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, saygıdeğer misafirler, kıymetli basın mensupları. İlim ve kültürün böyle abidevi bir çatısı altında elli yedinci Kütüphane Haftası'nın açılışını gerçekleştiriyor olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sürekli değişen ve gelişen dünyada insanlarımızın ihtiyaç ve istekleri de değişmekte ve çeşitlenmektedir. Kütüphanecilik çalışmaları ve bu alanda sunulan hizmetler de buna ayak uydurmak durumundadır. Dolayısıyla bakanlığımıza bağlı bin iki yüz on yedi Halk Kütüphanesi'ni ve elli yedi Gezici Kütüphaneyi daima en yüksek faydayı sağlayacak, mümkün olduğunca çok vatandaşımıza ulaşarak kaliteli hizmet verecek şekilde geliştirmeye, imkanlarını arttırmaya, koleksiyonlarını zenginleştirmeye çalışıyoruz. Son altı yılda üç yüz on sekiz kütüphanemizin yeniden yapılandırma çalışmalarını tamamladık. seksen beş Halk Kütüphanesi'nin de iyileştirme çalışmalarına devam ediyoruz. Bu dönemde yeni açılan kütüphane sayısı ise doksan dörde ulaşmış, kitap sayımız yaklaşık beş milyon artmıştır. İmkanları arttırmadan, çeşitlendirmeden bahsettim. Çünkü kütüphaneleri sadece işimiz düşünce, düşününce gidilecek kurum kimliğinden çıkarmak gayretindeyiz. Bunu da onları her an her yerde karşımıza çıkacak bir anlayışla yaygınlaştırarak başaracağız. Bu kapsamda iki bin on dokuz yılında ilkleri gerçekleştirerek İstanbul Havalimanı'nda Havalimanı Kütüphanesi'ni, Konya'da Gar Kütüphanesi'ni, Karabük ve Tokat'ta Bebek Kütüphanelerini açtık. İlk müstakil Bebek ve Çocuk Kütüphanesi'nin iki bin on dokuz yılında Tokat'ta açılmasının ardından da iki bin yirmi yılında Bitlis, Ankara Mamak ve Sincan Bebek Kütüphanelerini hizmete aldık. Ankara'nın Akyurt ve Altındağ ilçelerinde de Bebek Kütüphanesi projelerimizi tamamladık ve açılışa hazır hale getirdik. Yine Türkiye'de ilk kez iki bin yirmi yılında altı A V M Kütüphanesi'ni vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Bu yıl ise beş A V M Kütüphanesi ve Ankara Esenboğa Havalimanı ile Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı'nda kütüphane açmaya yönelik faaliyetlerimizi titizlikle sürdürüyoruz. Ayrıca Bakanlığımız ve Adalet Bakanlığı işbirliği ile ceza infaz kurumlarında da kütüphane açmak için ilk adımlarımızı attık. Bildiğiniz gibi dün bir protokol imzaladık.
İnşallah belirlediğimiz takvime uygun şekilde bunları da sonuçlandıracağız. Bütün bu projeler, açılışlar, yenilikler sayesindedir ki iki bin yirmi yılı sonu itibarıyla hizmet verdiğimiz kullanıcı sayısı on üç milyon kişi seviyesine, Halk Kütüphanesi üye sayısı ise yaklaşık dört buçuk milyona ulaşmıştır. Kütüphanelerimizde okuyucuya sunulmak üzere iki bin iki yılında altı yüz yirmi bir çeşit kitaptan yaklaşık seksen sekiz bin adet satın alınmışken, iki bin yirmi yılında bu rakamlar altı bin beş yüz yetmiş bir çeşit kitaptan yaklaşık bir nokta iki milyon tane satın alma noktasına gelmiştir. Saygıdeğer misafirler, kitaplar kültürün, değerlerin, düşünce ve anlayışların taşıyıcılarıdır. Bu sebepledir ki Türk Edebiyatı'nın ve Türk yayımcılık sektörünün yurt dışında tanıtımı için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğümüz uhdesinde alanında etkin ve büyük kitap fuarlarına özel tasarım standlar ile katılım sağlıyoruz. Her yıl ortalama on iki ülkede gerçekleştirdiğimiz bu katılımla Türk Edebiyatı'nı yansıtan yedi bin üzerinde eseri hedef kitlemizle buluşturuyoruz. Bununla da yetinmeyerek kültür, sanat ve edebiyata yönelik söyleşi, panel, mutfak kültürü, sunumu, sergi gibi etkinliklerle amaçlarımız doğrultusunda güçlü bir iletişim kurma ve etki bırakma hedeflerimizi hayata geçiriyoruz. İfade etmek isterim ki her fuarda bakanlığımızın ulusal standında yayın evlerinin telif görüşmelerini yapabilmeleri için oluşturduğumuz özel bölümlerde yüzlerce telif anlaşması yapılmaktadır. Bu noktada özellikle vurgulanması gereken bir diğer çalışma ise şüphesiz TEDA programıdır. iki bin yirmi bir yılı itibariyle bakanlığımızca TEDA programı çerçevesinde destek verilen ülke sayısı seksen ikiye, yayın evi sayısı ise altı yüz seksen altıya ulaştı. yedi yüz yirmi altı yazarımızın bin sekiz yüz yirmi üç farklı eserinin altmış farklı dilde çeviri ve baskısı için toplam üç bin iki yüz elli yedi destek verildi. Destek verdiğimiz bu eserlerden Mart iki bin yirmi bir itibarıyla iki bin beş yüz yetmiş altı adedinin yayınlanmış ve okurlarıyla buluşmuş olması hepimiz için büyük bir memnuniyet ve mutluluk vesilesidir. Covid on dokuz sebebiyle iki bin yirmi yılında kitap fuarlarının tamamı iptal edilmiş olsa da sanal ortamda gerçekleştirilen Frankfurt Kitap Fuarı ve Tahran Kitap Fuarı'nda yine TEDA programımızı yayıncılara tanıttık. Ayrıca sektörün gelişmesi amacıyla yayıncı meslek birlikleri tarafından hayata geçirilen İstanbul Yayımcılık Buluşmalarına destek verdik.
Burada da Genel Müdürlüğümüzce odak ülke Azerbaycan'ın yayımcılık alanındaki profesyonelleri ve İran Kitap Destek Programı yetkilileriyle görüşmeler yapılmış ve TEDA programı aracılığıyla işbirliği çalışmaları gerçekleştirilmiştir. Son olarak çağımızın vazgeçilmezi olan dijital uygulama ve hizmetlere de değinmek istiyorum. Bakanlığımız kamu yayıncılığının ilk e-kitap platformu, e-kitabın mobil uygulamasını, ülkemizin en gelişkin çevrimiçi kütüphanecilik uygulaması olan Kütüphanem Cep'te mobil uygulamasını devreye almıştır. Türkiye'nin ilk çevrim içi uluslararası edebiyat ve yayıncılık tanıtım portalı Read Turkey nokta gov nokta tr ise çok kısa süre içinde kullanıma açılacaktır. Eğer insanlarımıza ulaşmak istiyorsak onlara da her an, her yerde bizlere ulaşabilme imkanı sunmak zorundayız. Dijital dünya buna fırsat vermektedir. Bizler de bunu en iyi şekilde kullanacağız ve gerek sunduğumuz hizmetleri geliştirmede, gerekse yeni hizmetleri hayata geçirmede öncü ve özgün olma ilkesiyle yolumuza devam edeceğiz. Saygıdeğer misafirler, her yıl Kütüphane Haftası'nda kitapların ve kütüphanelerin değerinden bahsediyoruz. Yayıncılık sektörümüzün gerek ulusal gerekse uluslararası alanda gerçekleştireceği çalışmaların kültür ve edebiyatımız için taşıdığı önemi vurguluyoruz. Rakamlar verdik. İnşallah bunları daha da arttırarak paylaşmaya devam edeceğiz. Ama her şeyden önemlisinin insana ulaşmak, insanımızda bir farklılık ve farkındalık yaratmak olduğunu asla unutmamalıyız. Çünkü hizmetler insanlar içindir. Onlara sunduğumuz hizmeti kullanmadığı sürece rakamlar anlamını yitirir. Siz de değerli mesai arkadaşlarımızın asli görevi ve bizlerin kütüphanecilik hizmetlerinde yaptığımız geliştirmelerin temel amacı işte budur. Kütüphaneler raflardan ve kitaplardan ibaret bir bina değil, bir yaşam alanı olmalı. Bir zorunluluk sebebiyle değil, bilinçli olarak zaman ayrılan bir tercih, bir alışkanlık haline gelmelidir. Kitap okumak zamanı doldurma aracı değil, zamanı en iyi şekilde değerlendirme arayışının cevabı olarak görülmelidir. Okumak sadece öğrenmekle ilişkili değil. Her birey farklı bir dünyadır ve kitap istediğimiz her alanda dünyalarımızı, ufkumuzu, algımızı geliştiren, genişleten unsurdur. Her birimiz de bu bilinç geliştikçe daha güçlü, daha sağlıklı bir toplumun yükseldiğine tanık olacağız. Bugüne kadarki başarılarımıza da bu çerçeveden bakarak daha iyisi, daha fazlası için çabalayacak ve yeni başarılara uzanacağız. Konuşmamı burada bitirirken Sayın Cumhurbaşkanımıza himayeleri, daimi ilgi ve destekleri dolayısıyla bir kez daha şükranlarımı arz ediyorum. Hafta açılışımıza iştiraklerinden dolayı Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'a ayrıca şükranlarımı sunuyor. Kütüphane Haftası'nı kutluyor. Özverili çalışmalarından ve gayretlerinden ötürü bütün mesai arkadaşlarıma ve kütüphane görevlilerine teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarınızda sizlere kolaylıklar diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca gerçekten de tüm kitap severlerin derdidir. Öyle kitap, hobin nedir, boş vaktinde ne yaparsın, kitap okurum diye verilecek bir cevap değildir. Kitap hakikaten de bir mesaidir. Eskiler dermiş ki, kitabı ziyaret ettim. Ne kadar ince bir ifade ve e, içi dolu. Tam da böyle kitapları ziyaret edeceğiz. Özellikle de Ankaralılar böyle Millet Kütüphanesi gibi büyük bir hizmet yan, yanı başlarındayken çok şanslılar. Bir kez daha bunu ifade etmek isterim.